Hayat burada. Burası İzmit, Kocaeli İzmit. Ulupınar köyü. Alabildiğince doğa. Karşı bir ev yapmış. Benim yerim de ileride, bu köyün daha dibinde, daha yakın. Nasip olursa ben de ev yaptırmak istiyorum. Gelmişken buralarda gezelim istedim. Prenses. Aa bak çeşme yukarıda kaldı ya. Herhalde o çeşme. Orada çeşme vardı önceden. Dağlardan gelen su. Aynen orada o çeşme. Bak çeşme. Tabii o ağacın dibinde. Çıkalım oraya. Kuş sesleri. Mis gibi toprak kokusu. İstanbul'un en güzel yerinden ne güzel bence böyle. Doğa içinde. Prenses gel şu yandan yandan gidelim biz. Gel. Bu herhalde bir Mısır'a mı benziyor? Sanki Mısır'a benziyor. Mısır da böyle olur ya. altı yıldan altı yaşından beri şehirdeyim. Mısır'dır herhalde bu ya. He? Papatyalar. Önceki geldiğimde orada çeşme vardı. Buz gibi su akıyordu. Şimdi oraya bir uğrayalım dedim kızımla. Kızım yanımda. Eşim yanımda. Eşim arabanın yanında kaldı tabii. Yavruma yerlerimizi gösteriyorum. Benden sonra bilsin. Neresi bizim neresi değil. Burada çeşme var zaten. Suya yakın yerlerde yılan da olur Gamze. Basın yere dikkat et, tamam mı? Önden ben gidiyorum. Yılan varsa bile korksun kaçsın diye. Ha bak su orada. Buz gibi dağlardan gelen su.
Yerler çamur prenses, dikkat et. Tutsana ben bir yüzümü yıkayayım. Şimdi şimdi demişlerdi. İstanbul suyu gibi dedi. Güzel su, suyu gibi dedi. İstanbul'un suyu gibi dedi. Güzel. Sivrisinek de şeyler mi abi? Sivrisinek var.
Hmm.
Çıkarsan benim yüzümü. Yapacağım. Bunlar sivrisinek mi? Değişik sinekler. Sanki büyük karıncalar. Şimdi yukarı dağlardan gelen su. Oğlum gidelim mi? Yıkamayacağım beni yüzümü.
Hı.
He? Tamam. Hadi gidelim. Neyse sen diyorsun ki çit çevirelim çit çevirelim. Bak adam da çit çevirmiş bırakmış böyle. Bizim çitler çalarlar diye ben çevirttirmedim. Bu meşe ağacı anlaşılan. Yok çınar ağacı çınar. Yaprakları çınar diyor.